Merhaba arkadaşlar. Şunu şöyle ya. Böyle iyi mi? Dur şunu şöyle yapayım. Şu yanda kalıyor. Böyle mi ya? Yoksa şöyle mi yapayım? Burası ters kalıyor biraz. Tamam şöyle iyi. Bu sefer de Cellar 2 oynayalım dedim. Ve başlıyoruz. Ben açıkçası en korktuğum yer burası. Çünkü bayağı iyi bir şey var. Yani göreceksiniz, spoiler vermeyeceğim. Ne ara? Yo, anahtar yok. Burası biraz garip bir yer. Oy! Aa, daha yeni oldu ya. Ya tabletin her yerinde de şey var. Ondan dolayı neyse ya, zaten üstten oynarız. Elimi üste koydum. Şu anda kendimi çok daha iyi göremiyorum ama olsun. Anahtar mı var? Yok. Mimik oynamak abi. Şurada genellikle anahtar bir şey vesaire oluyor. Yatarak oynadığımdan dolayı buram garip oluyor. Aa, kitap varmış lan. İyi denk geldi. Umarım bas pısı demez ya. Çünkü bak şu oluyor. Anlattın mı? Pek anlamadım ama. Hayırlısı. Üş. Allah Allah. Ben eskiden bundan korkmuyordum ya. Acaba şey... Tövbe tövbe. Korktum lan. Eşek herif ya. Kapı böyle açılıyor. Aa, anahtar. Ya ama burası da kilitliydi diye hatırlıyorum. Allah'ım yarabbim. Bu ne lan? Euzubillahimineşşeytan. Lan yürü git lan. Aa! Ya yürü git ya. Oğlum cin misin nesin, Allah Allah Allah. Allah Allah. Hele bu arkadan geldiği zaman var ya. Geldiğinin nereden geldiğini de bilmiyorum. Hayır ya. Ya oğlum bir kere de ölmeyelim ya.
Neredesin Mobizen? Mobizen neredesin? Merhaba arkadaşlar. Tamam oynuyor. Ulan şey öldüm ya. Gerizekalı öldüm.
Niye?
Hard'da oynuyorum bu arada yani.
Niye onu öldün?
Devam devam. Ne bileyim ben kayıt ne ara uşak oldu ya. 3 tane kitap topladık sadece ya. Allah Allah. Şurada var mı yok mu bir bakalım. Ya yeni başladık ya, inşallah çıkmaz direkt ya. He, bu doğru. Kilitliymiş. Ne doğru ya. Hadi bir anahtar. Ya Allah'ım ya. Ne yapacağım biliyor musun? Full üzerine zemzem suyu dökeceksin. Eleman gelirse üzerine zemzem su falan dökeceğiz. Suyu dökeceksin. Sonra bildiğin bütün duaları oku. Tamam. Artık sana bir şey yapamaz. Arkalara bakak ya. Anahtar. Şuraya bakacak ya. Bakalım orada ne varmış. Oo, tadından yenmez. Çok güzel bak. Çok güzel renk. Bu oyunda en sevdiğim şey anahtar. Allah Allah, ne oluyor ya? Ya Allah Allah.
Benim en sevdiğim şey güzel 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 şeyler.
Ben buradan geri gitmek zorunda kalabilirim çünkü.
Anne.
Anahtar var mı? Yok.
Anne.
Ben burada kaldım.
Anne.
Varmış.
Anne. Anne. Anne.
Anne, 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 anne.
Anne.
Gel gel, ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın?
Anne.
Aa, her türlü yiyormuşum ya.
Anne.
Engelli pezevenk ya.
Kızım. Anne.
Salak. Ne anne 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 anne.
Anne. Anne.
Kafa falan şurada. Bu oyunu önceden de oynadığım için pek sarmıyor ama. Yine de ben önceden bu haritalı Allah Allah, böyle yaptı gitti. Böyle yaptı gitti. Buradan kitap çıkmaz. Buradan kitap çıkıyordu. Allah Allah. Gerizekalı. Allah. Ne oluyor ya? Diye gidiyor eşek herif. Engelli pezevenk ya. Bu arada fark ettiyseniz çok çıkmadı bak. Üçüncü kitabı aldım ben. Üçüncü kitap vardı. Ha. Oo, 4 oldu, 4. Tamam, bir 4 tane daha toplayayım. Sonrası giriyoruz. Oha oha oha, vallahi çok şanslıyız lan.
Ya şanslı değilim ben ya. Şanslı değilim ben ya. Maşallah dediğimiz 2 gün yaşamıyor ya. Bu gerizekalı şey çok kötü oldu. Ya eşek ya, ben bu sefer orta zorlukta oynayacağım. Yani easy ne ya ama? Easy ne? Easy ne? Easy. Easy sadece bebeklere yapılmış bir şey yani. Bu sefer de buradan gidiyor. Oo bak. Bu sefer bir şey demeyeceğim. Çok kötü oldu lan. Çok kötü. Anladın mı lan? Çok kötü oldu. Anladın mı? Puh, puh, puh. Tövbe. Aa bak. Selam bebeğim. <laughs> Lan triplere girme eşeğoğlu eşek. Daha ergen değilsin sen. Ölmüşsün ama.
<laughs> Eşek ne demek abi?
Allah Allah. Açayım şu. Bir şey çıkmadı. Tam 5. kitap almıştık ya. 3 ya 3.
Eşek.
3 tane kalmıştı. Ama adam da deli gibi vuruyor ya. Sensitivity'yi açık artır, şöyle bir şey yap. Tamam.
Bulamadım.
Tamam bak böyle iyi oldu bak şimdi. Şimdi buradan gideyim. Buradan gittik.
Şeyden bak.
Burada da şey var. Ne yapacağız?
Tamam. Yere koydum.
Başka kapı falan yok mu lan?
Bakayım. Yok. Niye?
Yok. Geri gideceğiz.
O zaman buradan böylece saçayım.
Şuradan gidelim lan. Oo, küvet var, dur. Şunu bir açayım.
Açalım.
Wow dostum, burada ne varmış? Kitap varmış. Wow dostum, kitap varmış. İyi ki bu odayı açmışım. Şuraya bir gireyim. Allah nasip ederse.
Hey dostum, çok iyi olur.
Allah Allah, niye giremiyorum?
Teşekkür ederim dostum.
Dur dur, dokunmatik falan gitti. Şunu Allah Allah.
Oo, ne kadar da güzel olmuşsun. Bundan bahsediyorum işte.
Telefondan çektiğim zaman şöyle oluyor. Oluyordu. Sesim de hiç gelmiyordu ya. Vallahi. Adam asmaca oynamışlar abi. Adam asmaca oynamışlar. Kelimeyi yanlış bilmişler. Allah Allah. Neyse bir yandan da bak kertenkeleye döndük. Şunlar parlıyor ya, iyi güzel oluyor. Wow dostum. Acaba başka güncelleme olursa hangi gün ne yapacaklar mesela, güncellemeden ne olacak? Gelme lütfen. Ah. Oha kaç tane? Allah seni de be. Tövbe estağfurullah, yürü git lan. Korktum lan. Neyse zaten anahtar bol.
Oo! Niye bir anda girdim oğlum? Hacklendi mi daha? Şöyle elime alayım. Kaç tane şey var? 4 tane mikrofon var lan. Tablette. Bir tanesini 9 yapacak. Acaba dördünü? He, yaptım.
Anne.
Aklım gitti ya. Tövbe. Ne bağırıyorsun ne? Ne?
Anne.
Wow.
Anne.
It's very good. Ha, 4 tane oldu.
Anne.
Şimdi bok gibi olacak.
Anne bir kere gelmiyorsun anne. Bir kere gel, duymuyor musun?
Acaba buradan kitap falan yok. Allah Allah, nereden çıktı bu ya?
Silikon mu?
Evet, takıyorum.
Orada tıkanmış mı? Tövbe.
Buralara, buralara.
Tamam gitti. Ne oluyor ya? Lanetlendik mi tövbe yarabbim tövbe. Hadi.
Neresi silikon?
Kaşları giriyorum. Tövbe estağfurullah. <laughs> Tablet elimden uçak gidecek ya. Allah Allah, bir de kapıları geri kapatan.
Tamam, olabilir.
Eğer kapıları geri kapatabilseydik ortada sıkışıp kalırdı yani.
Tamam işte neyse silikon.
Aa,
Ya bir sus artık.
çok güzel şeyler yapıyordum ben.
Evet.
Ama
Tamam. Bulacağım sana.
Ulan 4'e ulaştığımız gibi anında çok kötü oluyor ya.
Aslında çamaşırlar çamaşırlar Ömer ne yaptın ya?
Bir şey yok.
Aksar yapacaktım.
Hı?
Aksar yapacağım.
Exit.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Bir dakika lan, bir tur attık sonra bir de
Aksesuar mı yapacaksın?
Hı.
Sen onları nereden öğrendin aksesuarı?
Güzel şeyler yapıyor.
ne yaptım?
Aksesuarı nereden öğrendin?
Şu dipten dipten gideyim de bir yere sıkışıp kalsın ya.
Aksesuar aksesuar diyorlar.
Dur bir dakika lan.
Evet.
Allah'ım
Arkası mı varmış?
Zor yapayım.
It's very good.
Allah'ım Allah'ım, bu kız neler söylüyor. Aksesuar aksesuar.
Zaten buradan geri gitmiştik değil mi?
Şşş. Aksesuar. Sen ne yapacağız biz aksesuar?
Aksesuar.
Elimi kesme.
Burada kitap var zannettim de yokmuş. Ben buraya baktım baktım. Şuraya baktım baktım.
Elimi keseceğim anda onu alıyorum.
Dolaba da bakmışım. Ya biz mi görmüyoruz? Bir şey mi oluyor? Eğer gördüyseniz yorumlara söyleyebilirsiniz. Çünkü ben bir gerizekalı olduğumdan dolayı bulamamış olabilirim yani. Şuradan gitmedik mesela biz. Vay canına, bu da ne böyle? Buradan bir tane kitap çıkması lazım. Selamun aleyküm. O da bize selamun aleyküm selam dedi. Müslüman.
Ya yeter artık, o sürüngen midir nedir artık yeter. Hayır, bu sefer olmaz, bu sefer olmaz, bu sefer olmaz, bu sefer olmaz. Ulan iki kez öldük ya hardta hem de. O da sensitivity'nin ayarlarından dolayı mı ne oldu? Aa, kitap. Vallahi eskiden altınlar çok olduğundan dolayı insanlar yolda giderken arada sırada altın alıp cebine koyuyormuş, cepliyormuş yani. Bizde ona benzer bir şey oldu. Herhalde kitap çok. Anahtar var lan. Kapış kapış oluyoruz vallahi, helal olsun bize. Helal olmasın. Ne haram olsun ne helal olsun. Yeter artık, bıktım sen yani. Burada iyi ki bir medium'u aldım. Çünkü hardta direkt bir saniyede öldürüyormuş diye biliyorum. Ya buraya gelmiyor değil mi lan? Geri geri gideceğim ya. Burası neresi? Can kurbanı, can kurbanı. Bu neydi lan? Siyahlık gördüm de. İnşallah Slendrina değildir. Ya da olmasın aga ya. Olmasın ya. Ya. Şuraya bir bakak. Var mı diye. Yok. Buraya bakmadık. Da var. Yok. Niyet. Birazdan çıkabilir. O yüzden dikkatli olun derim. 13 dakika olmuş ya. Oha. Şundan Facecam ışınlanmayı buldu. Helal olsun. Başka hangi yollardan geldi lan, burası neresi? Burada adam atmaca oynamışlardı. Buradan gidelim. Uzun ince yoldayım. Gidelim. Kim yar ince defa. Ya bunun çıkışı bulma şeysi var. Niyet. Burada. Buradaymış. Ya keşke bütün kitapları bulduktan sonra arkamızdan bir şey kovalasa daha iyi olabilirdi diye
Senin kızın ne sürüyor öğrenmiş? Söyle söyle bana.
Aksesuar.
düşünüyorum.
Anladın mı?
Yani bir merdiven bulana kadar.
Ne diyor?
Burası.
Aksesuar.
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 Merdiven buldum.
İçine yapıştırıcı istiyor. Ne yapacaksın? Aksesuar yapacağım kendime diyor. Yiyeceğim kediyi de kendine.
Koş koş koş.
What?
Ne?
Ay.
Hepsini bunlar parça parça yaparım.
Ama bunun başka bir oyununda benim dediğime benzer bir şey olmuştu.
Kimi parçık parçık yapıyorsun ya? Tuncay. Bana bak, bunlar seni parçık parçık yaparım.
Bak buradan geçelim böyle böyle.
Yani arkamızdan bir şey kovalıyordu böyle.
Burada böyle böyle
Bu elemanın annesi varmış, tamam mı? Kafaları gelip gelip duruyordu ya.
Doğru söylüyorum.
Wow.
Sen nasıl parçık parçık yapamazsın?
Anne ben
Bak şu.
Şu kumanda bana ver lan.
Tamam.
Mom, all the Swifties are getting this app. Can I please have it? What is it? Color by numbers.
Neyse.
They have so many pictures of Taylor Swift.
Vay ya, reklam çıkmış ya.